Mahallemizden e, bir teyzem var. Muhtarlık adayım da en büyük etken odur. Ondan dolayı dedim ki şu kadınları biraz toparlayalım. Desteğimiz daha çok fazla olsun dedim. Muhtar adayı olmaya karar verdik. Kaybettik. Orasını geçelim.
Seneye bir dahakine inşallah nasip olur ama bez görmek.
Bu teyzem sağ olsun ara ara gelir. E, hurda topluyor bu teyzemiz. Karton topluyor. Göstermeyeceğim tabii. Çok da severim kendisini. Ara ara yanıma uğrar.
Allah razı olsun.
Senden de canım Allah razı olsun. Nasılsın, iyi misin? Biraz konuşalım.
Çok şükür elhamdülillah. Kendim de çok şükür.
İyi hadi bakalım.
Buna çok.
Ne yaptın? Salamura mı aldın?
Ben üç kilo aldım dedim her koyayım kışa.
Gene lazım olur. Geçen bana da yaptın. Ee, ısrarla al al al.
Almadım. Tazeden eve getireceğim sana.
Ah canımsın benim. Hiç getirme bana ne olur.
Ta.
Yiyemiyorum. Yesem zaten hani belli olur <laughs> halimden. Yemiyorum. Ben almış kadar oldum.
Allah.
Yemiş kadar oldum.
Önce şey yaptım.
Sen benim yerime ye. Afiyet bal şeker olsun. Sen ye.
O kadar rica ettim ama almadım.
Canımsın benim. Sen ye. Afiyet bal şeker olsun. Dün şekerlerimizi dağıttık. Ben gittikten sonra sana şeker de vermişler.
Olsun.
Ne güzel, iyi yapmışlar. Kızına da verelim mi bu bir paket daha şeker?
Ben, ben ekmek verdiler.
Verin.
Şeker değil, ekmek verdi geçen gün. Ben dün gelmedim.
Aa öyle mi? Dün kim, sen mi dedin Ayşe şeker verdim?
Ben de verdim. Verdim ya teyze ben sana şeker.
Yok. Yok ben gelmedim.
Dün gelmemiştir o.
Ben iki üç gündür gelmedim.
Tam buraya gelmedi zaten. Ben yolda gördüm. Yolda verdim.
Ekmek verdim. Ben, ekmek verdin şeyde.
<laughs> Ya gördün mü? Biz gençlerin kafası pek.
Fotoğrafçının orada.
<laughs>
Ha, ekmek verdiniz ekmek. Ha, şey kepek ekmeği.
Ya teyze iyi bilir. Sevil abla bir tane şeker verelim. Bayramlık şekerimizi de verelim.
Olsun canınız sağ olsun. Ben şey için gelmedim.
Canımsın benim. Ne demek?
Bakayım dedim ne yapıyor öyle bu yaprak alınca dolanı verdim öyle.
Sevgili Ayşem de yanımda. Sevgili müdürüm, canım arkadaşım benim. Benim için hepsi müdür, hepsi amir. Biz ee, bu yardımlarımızın çalışanlarıyız hepimiz.
Herkesten Allah razı olsun.
Amelesiyiz.
Herkesten Allah razı olsun.
Canım ne demek, ne demek, ne demek.
Hepsinden kurban olduğum Allah. Ben hepsinden bütün ümmet Muhammed'ine yardım etsin. Sonra bize.
Amin.
Bizden düşkünleri var o.
Dışarıda elbiselerimiz var, dışarıda ayakkabılar var. Bak, al, istediğini alabilirsin.
Allah sesini de Allah hiç kimseden gider Allah aşkına.
E, peki tamam, sen bilirsin canım benim.
Allah razı olsun. Sağ olsun.
Sen bilirsin.
Sağ olun. Şey etmiş Allah şey.
Sen bilirsin.
Sağ ol. Allah razı olsun yine.
Allah hepimizden razı olsun. Şimdi amin.
Allah'ım herkese sağlık, sıhhat, huzur versin.
Böyle bir şey lazım değil değil mi? Bez lazım değil şu an.
Ama
Aman lazım olmasın.
ama iki üç gün bağladılar da ben bilirim onu.
Aa, bakalım. Öyle mi?
He, parmağıma kırmasınlar, kırılmasınlar.
Şimdi e, bugün iyilik meleğim Öznur Hanım var. Sağ olsun her konuda destek. Bir şey lazım oldu mu e, ihtiyaç sahiplerime hemen Öznur Hanım e, müdahale ediyor.
Allah razı olsun. Hı.
Hemen alo der, mesaj atar. Nurhan Hanım hemen halledelim der sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Öznur Hanım'ın bir arkadaşı arabasını doldurmuş ağzına kadar eşya getirdi bana.
Hı.
Onları göstermek için canlı yayın yapıyorum. Ee, ya inanamazsınız. O kadar güzel şeyler var ki, o kadar güzellikler var ki sizlere şöyle göstermek istiyorum. Gül merhaba, hoş geldin. Şuna bakar mısınız?
Merhaba, iyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Hoş geldin canım. Hoş geldin. Şunlara bir bakar mısın? Bak.
Güzel, çok tatlı.
Öznur Hanım'ın arkadaşı, birçoğu da sıfır, hiç kullanılmamış. Bize o kadar çok eşya getirdi ki sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Önce onu söyleyeyim. Sonra sevgili Merve, iyilik meleği. Şimdi isim isim aslında belirtmesek daha iyi olacak ama bugün için öyle bahsedelim. Sevgili Merve, çok teşekkür ediyorum. Ee, bana fitre gönderen, zekat gönderen, destek olan, eşya gönderen herkese, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlarınız yerine ulaşıyor. Evet, bu yayınların için yapıyoruz. Gerçekten biz hayır